Geçen de anlatmıştım programda. Dolara hamleler gelecek. Sokak eylemlerinden sonra küresel güç dolara bay bay diyor. Nasıl Amerika'ya bay bay diyorsa dolara da bay bay diyecek. Amerika'nın bölünmesinden birlikte dolar da rezerv döviz olmadan çıkacak. Bütün ülkeler hamleler hazırladılar. Koordine şekilde o hamleleri de göreceğiz gelecek seneye. Hem de ilk başından beri göreceğiz hemen. E, ticaret artık kendi para birimlerinde, kriptografik yeni para birimlerinde yeni bir finansal ve parasal sistem sunulacak. Dolardan kopmak istiyor herkes. Ve doların ölümü zaten petro dolar sistemi olduğu için, petrol olduğu için arkasında petrol dönemi de sona geliyor. iki bin otuzdan sonra artık şu anda bazı batıdaki ülkeler karar aldılar. Artık e, bildiğimiz benzinli, dizelli araçlar satılmayacak. Yani on sene verdiler. Belki daha da önce olur. Petrol sistemi bitiyor. Petrol bitince dolar bitecek.
Dolar da bitiyor.
Ona hazırlık yapılıyor. Önceden yapılacak zaten ama bitiyor derken şunu da bilin. Öldü bitti. Amerika yok oldu. Her zaman diyorum böyle olmayacak. Nasıl Büyük Britanya İmparatorluğu bin dokuz yüz otuzların ortasından sonra onların rezerv dövizi Pound Sterling'ti. Pound Sterling rezerv dövizi olmaktan çıkıp Britanya dünya gücü olmaktan artık yavaş yavaş alma şey Amerika'ya teslim etti bu olayları. bin dokuz yüz kırk beşten sonra yeni dünya düzeninden dolarlan Amerika Birleşik Devletleri'ydi. Sonra karşıt antitez olarak Sovyetler Birliği vardı. O yıkımı nasıl olduğunu herkes biliyor. Dağıldı ama yine de kudretli devletler çıktı. Rusya gibi, işte o Türkiye Cumhuriyetleri gibi. Amerika'da öyle olacak. Devletler olacak, güçlü, fena olmayacaklar.
Sizin Amerika ile ilgili hep anlattıklarınız The Economist'in iki bin yirmi bir kapağına da yansımış.
Bu arada buyurun. Ha.
Bir de bir kamera görüyorum ben. O da galiba o dijital hayatın bir göstergesi.
<laughs> Evet, kalıcı olacağını.
Yani e, büyük birader bizi gözetlemeye devam edecek o zaman.
Şimdi oraya gelelim o zaman. Doların altındaki gördüğüme kadar şey bir rüzgar gülü.
Evet. Altında da Çin var.
Alternatif enerji, işte dolardaki petrolden kopmasından alternatif enerji.
Çin bayrağı.
Altında Çin. Çin geliyor. Aşağıdan yukarıya işte geliyor yavaş yavaş. Yeni bir güç olarak zaten bir numaralı güç oldu şu anda ekonomik anlamda Amerika'ya karşı. Ama ve lakin tekrarlıyorum. Bütün herkes ve Çin gelecek artık büyük bir güç. O da geçici bir süreç olacak. Onları da konuşacağız. Çin bir projeydi. Amerika Birleşik Devletleri'ni yıkmak için Çimerika diye bir şey oluştu. iki bin bir yılından itibaren küreselleşme kelimesinden yükseltildi. Dünya Ticaret Örgütü'ne alınarak. Sonra ne oldu? Çimerika ile üretim Çin'e geçti. Çin ucuz üretti. Malları batıya, bilhassa Amerika'ya da sattı. Kazançlarını Amerika'ya geri verdi borç olarak iki trilyon doların üzerinden gibi bir para. Borç olarak Amerika'ya verdi. Amerika'da o <laughs> paraları kullandı, yatırım yaptı vesaire. Çimerika diye bir tane böyle bir döngü vardı. O yıkılacak.
Çin gelecek ama Çin beklendiği gibi olmayacak. Burada iki program öncesinde Çin'e beklediğini açıklamıştım.
Evet.
Herkes geriye gidip baksınlar. Onların hepsi gelecek.
Doğal felaketler bekliyor Çin'i demiştiniz.
Beklendiği gibi olmayacak. Evet evet evet.
Ben çok net hatırlıyorum.
Ve kendisine has bir hastalık dalgası gelecek Çin'de. Böyle Covid Movid vari değil, çok farklı bir şey. Devam. Orada e, sağ üst önemli piyasalar.
Piyasalar aynen.
Piyasalar çok büyük konu olacak iki bin yirmi birde. Şu andaki başlayan sürece girdik. O Mart'a kadar olan çalkantılarla birlikte çok meseleler olacak. Kurtarma paketleri, çünkü plandemi, planlanmış epidemi diyorum. Plandeminin bu ikinci dalga algısı, dalga yok. Birinci dalga da yoktu. Bunlar hep algı, söylüyorum. İstatistiklere baksın, akıllını kullanan bilen insanlar, aklı selim olanlar baksınlar diyorum. Ama insanlar ölüyor, biliyorum, bazıları gönül koyacak, biliyorum, insan ölüyor. Ama rakamları konuşalım. Allah aşkına ya, Allah aşkına ya. sekiz milyar insan var bu dünyada. Gerçekçi olalım. Biraz ondan bakarsak izafi oluyor bütün her şey. Öyle yaklaşsak neyse, ama korkan her zaman korkar. Hiç de önemi yoktur. Kimse hatırlamaz korkanları. Ee, orman yangını. Avustralya'nın yangınından başlamıştı iki bin yirmi, hatırlatırım.
Evet.
Yine öyle bir beklenti var. Büyük e, ihtimal gene şey konuşulacak, küresel ısınma konusu gelecek. Biden geldi ya, çok meraklı o küreselci. Biden tamamen bir küreselci şeyidir, kuklasıdır. Olduğu gibi o konuyu gene getirecekler. Hani var diye bir tane o şu otist kız e, Greta.
Evet, evet Greta.
Ha. Onu gene herhalde paketlere çıkarırlar falan filan, uğraşlar. Bizi ilgilendirmez. Ne diyorum? Türkiye başka bir kulvarda yürüyecek.
Bu kapakta bizi ilgilendiren bir şey yok mu?
Ya dolar var, Amerika'nın dağılması var.
Hı hı.
Çünkü Amerika dediğim gibi gidecek. Bay bay Amerika, Orta Doğu'dan da çekilecek. Amerika içinden uğraşacak. Artık unutun, bütün buradaki o kovboy hayranları var ya, Amerika büyük, biz bir şey yapamayız falan. Onlar çok şaşıracak, mahcup olacaksınız. Çünkü Amerika'nın dönemi bitiyor. Bizim için ondan neden ilginç? Orta Doğu'dan gidiyor. Yeni bloklaşma güç dengesinde Türkiye en büyük rolü oynayacak. Çünkü Amerika bay bay dediğim gibi. Ee, burada dolar önemli diyorum. Dolar konusu zaten konuşacağız.
Evet.
Başka dersek hepsi önemli var. O kamerada tabii ki ne oluyor? Dijitalleşme artık kalıcı. Yüz yüze gelmektense uzaktan görüşmeler vesaire. Bunlar hepimizin hayatına girdi.
Ee, Bill Gates'le e, Klaus Schwab'ın iki e, sözünü biz ekrana bir yansıtalım.
Tamam, tamam.
Belki sizin için de anlatacaklarınızı daha rahat anlatmak adına bir gösterge olabilir. Bill Gates diyor ki, iş seyahatlerini, eski ofis yaşamınızı unutun. Salgın bitse bile yaşam eskisi gibi olmayacak. Bir de Klaus Schwab'ı verelim arkadaşlar. O ne diyormuş? Çünkü birbiriyle örtüşen söylemler var. Dünya Ekonomik Forumu eski başkanı ama kurucu başkanı aynı zamanda. Covid on dokuz sonrası dünyada eski düzene dönmek imkansız derler. Ya Kaan Bey, bir şey soracağım size.
Hı hı.
Ee, Bill Gates Vakfı mı yönetiyor dünyayı? Yani dünyayı Dünya <laughs> Sağlık Örgütü ile Bill Gates Vakfı rehin almış durumda mı?
Ya şimdi bunlar hepsi maşa.
Böyle mi okumalıyız?
Bir tane zümre var dedik, dünyayı yönetme iddiasında bulunan, tamam mı? Onları görev edinmişler. Bunlar oluşuyor da gelişmelerinden kendilerini bu süreçlerde.
Hı hı.
E şimdi bunlar ön planda. Şimdi e, aşı maşı konusuna girmeyelim bugün. Orada bir sürü komplo ama çok basittir.
Yok, bugün girmeyeceğiz ona. Evet.
Ya hiç böyle birden aşılar çıkıyor falan, başka hastalıklar yıllarca çıkmayan şeyler. Bu Bill Gates beyefendinin konuşmaları var her yerde. Hiç de komplo değil, açıkça söylüyor. İnsanlara öyle bir aşı geliştireceğiz ki diyor, takip edebilmemiz gerekiyor diyor vesaire. Ondan artık herkes kendisi kursun bunu. Korkanlar istediğini vurdursun kendine. Ben benim umurumda değil. Açık söylüyorum. Anlamak lazım meseleyi. Değil mi? Dünyayı yönetiyorlar mı diyorsunuz? Yönetemeyecekler. Biz de varız. O algıyı besledikçe kazanırlar. Neye odaklanırsanız onu beslersiniz. Yeter artık ya, şu öğretilmiş çaresizlikten kurtulun. Biz ayrışacağız bütün bu işlerden diyorum. Bunu yapabilmemiz için de içimizdeki insanlar kendisine güvenmesi lazım, aklı selim olması lazım. Aslan diyorum yine, çok kısa söyleyeceğim. Beni bugün getirirken çözmüş işi.
Ne dedi yine?
Abi dedi, Gültepe'de de tanıdığım bütün esnaf işsiz kalacak. Yani her taraf kapatılıyor dedi. Bunu neden yapıyorlar biliyor musun dedi. Dijitala geçmesi için insanlar her şeyi oradan ısmarlasınlar diye. Lokantacı sahibi arkadaşım, ufak restoran işletmecisi, onların diyor yok diyor eve diyor sipariş vermeleri. Onlar şimdi hepsi dükkanları kapatacak diyor. Ama diyor dijitalleşme için yapıyorlar bak bunu diyor. Bak çözmüş. Çözmüş.
E tamam, peki öyleyse tamam.
O halkın sözü çözmüş.
Tamam, bu, bu noktada şunu sormam gerekiyor. Biz burada defalarca program yaptık. Ee, özellikle bilim kurulundan daha bundan bir iki ay önce bütünüyle eve kapanmalıyız şeklinde bazı dayatmalar geliyordu. Ama biz dedik ki hayat bir kere daha durmamalı, durması bizim için iyi bir şey değil.
Hı hı. İstenen ne? Sokak dedim. Değil mi? Küresel güç bir teknosilah çıkardı. Onu da çok güzel algısal yerleştirdi.
Evet.
İnsanlar öyle bir algı saçtı ki sanki burada kara veba yaşıyoruz. Tamam. Komik. Ama korkanlar var. Korkanlar da neden korktuğunu da bilmiyor. O da var. Ama öyle bir zümre var ki burada sürekli ön plana çıkıyor. Kendi bayrağını satıyor. Kendi vatanını yurt dışına şikayet ediyor. O zümre çıkıyor. Şu kadar insan öldü diye korku pompalıyor. Lütfen çok iyi bakın. Kimler bugün ekonomiyi kapattırmak istediğini çok kolay anlarsınız. Maalesef Dünya Sağlık Örgütü gibi bu küresel kapitalin elindeki maşa olan bir şey burada pohpohlanıyor.
Maalesef hiç yakışmıyor bize. Ve biz onların oyununa gelmiyor. Çünkü onlar aslında çözüm istemiyor. Onlar aşıyı bile sorgulattırıyorlar. Hani çözümler neyi sunalım derken bazı devletler kendi başına. Orada diyor artık böyle bulunması kolay olmayacak falan filan. Dünya Sağlık Örgütü'nün işine gelmez. Çünkü insanları niye kapatıyorlar? Korkuyorlar. Sokaklara dökülmesinler derken kapatarak da sokağa dökmüş oluyorlar.